Deniz Arslan.
Muhammed'i hazır bil ki, canı haktan hazır bil ki, her gördüğün Hızır bil ki, Ali'ye Selman olasın. Her gördüğün Hızır bil ki, Ali'ye Selman olasın. Muhammed'e gönül kat ki, gah deyip rehbere yet ki, bir gerçekten etek tut ki, Ali'ye Selman olasın. Bir gerçekten etek tut ki, Ali'ye Selman olasın. Haydar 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 haydar, Ali'ye Selman olasın. Hey dost hey dost hey dost hey dost, Ali'ye Selman olasın.